Ey maşallah maşallah. Oh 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 oh. Ya bunlar dalak örmüş. Bunlar şey yapmışlar kendilerine zaten.
Sağ baştan başlamışlar, evet.
Gördün mü? Evet, başlamışlar. E, o yüzden hiçbir sıkıntı olmaz. Direkt silkeleyeceğim.
Tamam.
Kovanın temizliğini ve sonra aktarmasını yaparız.
Bunlar normal vazifeye başlamışlar.
Hı hı.
Bal mı o? Petekte bir parça bal mı var? Ay maşallah. Evet, saldırıya da başladılar.
Evet. Şey yapalım mı? Ee, onu araya bakalım. Yeni nektar getiriyorlar zaten.
Evet. Saldırıya iyi başladılar.
Şimdi e, bir körük yakalım.
O zaman ben körüğü hazırlayayım. Videoyu durduralım.
Tamam.
Körüğümüzü de yaktık.
Tamam.
Oğlum. Yüzlerce arı uçuşuyor şu an. Ha, peteklerde hep şey var. Kraliçe orada mı?
Yok, burada olmaz zaten de.
Ama bu peteğin aktarılması lazım sanki. Hepsi diğer tarafa yöneldi arıların.
Hiç güzel peteğin yok değil mi?
Yok. Şunun içinde hiç yoktu değil mi? Boştu. Başka peteğim yok. Acaba güvelerini mi temizlemişler? O yüzden mi oraları koparmışlar?
Tabii tabii. Bu bunu bizim gidince direkt şey yapmamız lazım. Ee, kovanı temizleyip ertesi gün aktarma.
Anaya mı bakıyorsun?
Hı hı. Çünkü bunda durmaz.
Arı şu an bir tık sakinleşti. Acaba en dışta kalanı mı en başa koysak?
Bakacağım onu şeye. Şuraya bir yerleştireyim.
Hmm, çok arı var. Çok arı var. Altta kaldı. Oo maşallah. Belfax değil mi bu?
Ki buranın şey kırma arısı.
Benim geçen arılarım da böyleydi. Renk olarak. Şu en altta olan mı acaba?
Ne?
Şurada ana.
Hı.
Diğer tarafa çevirsene bir. Diğer tarafa. Göremedim. Çok iyi nüfus var ama değil mi?
Evet. Ana arı.
Polenliler bile var içinde. Acaba bunları direkt diğer kovana mı aktarsaydık?
Diğer kovan? Yok, hiç dokunmayalım.
Şu kovan daha temiz. İçerisinde çünkü çok fazla miktarda.
Evet, bu, bu bayağı kirli de onu şu anda bir şey yapamayız.
Ya bunu yeni kirletmişler çünkü ilaç işte o dediğim varroa ile alakalı vermişti.
İçerisindeki şeyleri, güveleri, kurtçuklarını öldürmüşler. Ama hala içinde cebelleşenler var.
Var var.
Oo, bu ne olmuş böyle maşallah. Ya maşallah. Size maşallah ya, çalışın ya. Nerede bulacağız anneyi?
Var var. Var
İlaç işte o dediğim varroa ile alakalı vermişti. İçerisindeki şeyleri, güveleri, kurtçuklarını öldürmüşler. Ama hala içinde cebelleşenler var.
var. Var.
Oo, bu ne olmuş böyle maşallah. Ya maşallah. Size maşallah ya, çalışın ya. Nerede bulacağız anneyi?
Var var. Var.
Çok mu var?
Gördüm üstünde. Üstünde ben görebiliyorsam vardır. Yani bir insan görebiliyorsa daha doğrusu.
O zaman şey açısından güzel. Daha yavru atmaya başlamadıkları için.
Şunlara bakmadım. Kendi kabarttıkları petekleri.
Şu duman artık çok fazla gelmeye başladı. Diğer tarafa alayım mı körüğü?
Yok yok iyi. Bir şey olmaz. Şu anayı da görebilirsem. İçim çok rahatlıyor.
Şöyle yapalım. Şu tarafa dönelim, beraber bakalım. Ben de bu taraftan bakayım, bir şey yaparsan yani.
Ama arı çok hırçın değil.
Evet. İlk başta biraz e, hırçın gibi gelmişlerdi de bana.
E tabi o silkeledik. O normal öyle olması. Polenli var bak. Bu arı zaten dalak görmüş de.
Ama bu ana, yani bu arı buradaysa ana da buralardadır herhalde, değil mi?
İşte o belli olmaz. Belki yeni dalakta da olabilir.
Ha, yere düştü o zaman.
Hı hı.
Şu ne?
Ne o?
Erkek mi o? Şu, şurada çok iri var bir tane.
Bakayım.
Şu parmağımın ucunda.
Aha, erkek.
Şimdi günlük atmış mı diye ona bakıyorum da.
Çok erkek gözü varmış bunda eskiden.
Bunu da göremedim. Şimdi zaten yeni dala birisine polen atmış. Diğerine de yavru atmıştır yüksek ihtimalle. Şimdi zaten anayı böyle göremeyiz. Çok zor, çok kalabalık çünkü maşallah. Çok kalabalıklar. O yüzden böyle göremeyiz. Son yine de biz şuna bakalım. Şu çıta iyi gibi. Bunu en başa koyarız. Bunu da göremeyiz yani.
Nüfusa bak.
İmkansız. Yani çok zor, imkansız demeyelim de.
Yavru gözleri görünüyor mu? Şu kurtçukları alsak mı içinden?
Hiç onlar, onlarla hiç uğraşamayız. Onlar kendisi atar.
Ne kadar kurtçuk var içeride.
Nüfusu çok fazla çünkü.
Bunlar yeni çalışmaya başlamışlar.
Onlar ilgilenir.
Temizliğe yeni girmişler.
Hemen hemen işte bir hafta ya oluyor ya olmamış yani. Şeyden.
Anne de zaten gençse hiç göremeyiz ki şu an.
Yok, genç değildir. Genç değildir ama bu kadar nüfusta anneyi görmek zor yani.
Burada sanki altı çıta yedi çıta arı var gibi.
Tabii tabii.
Ki daha tarlacıları da varsa bunun. Biraz arı sertleşmeye başladı.
Şimdi bu çıta diğerlerine nispeten daha iyi, daha temiz durumda.
Temiz. Tamam, en başa
Bunu şimdi en başa koyacağız. Oraya yapsınlar. Zaten salkım yapmak istiyorlarsa yaparlar kendileri. Ya ana arı burada değildir de. Bir de ne olur ne olmaz diye bakıyorum. Günlük görmeye çalışıyorum. Günlük de yok.
artık yarın detaylı bir daha bakacağız.
Tabii. Şimdi şunu en başa alalım.
O da iyiydi.
Şu iyi.
Doğru. Yok, bu tarafa çoğalınca
Şöyle şunu.
İşte burada. İnanılmaz bir temizlik çalışması var içeride. Hem güveleri atıyorlar. Hem güvelenmiş mumları atıyorlar. Polen de var.
Çok sıkıştırmayacağım.
Kurtçuk girdi buna. Bal yokmuş değil mi?
Var var. Damlıyordu. Bak damlamış hep buraya.
Hmm. Evet. Polen taşımaya başlamış.
Baksana içine. Bunda da yumurta yok.
Demek içerideki hazırlığı tam yapmadan yumurta atmak istememişler.
Yok aynen. Zaten ama polen yatırmış işte buna.
Hı hı.
Birkaç tane. Şunlara sonradan bakarız. Şimdilik.
Onu istersen şöyle koy. Onlar girer gece. Çıkamıyorlar mı içinden?
Yok, içinden çıkamama değil de şöyle koyayım zaten.
Kördüğüm mü olmuş?
Bu, baksana nasıl şeyleri öldürüyorlar.
Evet, bakalım. Şu an mücadele, savaş var şu an.
Bak şuradaki mücadeleye.
Evet. Mücadeleye bakalım. Arılar güvelerin larvalarını öldürüp dışarı atıyorlar. Bayağı temizlik yapmışlar.
Tabii.
Bayağı temizlik yapmışlar. Şurada da bir sürü ölü. İnşallah yarın bunun bakımı komple yapılacak. O zaman videoyu kapatıyorum. Teşekkürler.